Barış Terkoğlu, İmamoğlu'nun damatla karşılaşması böyle bitti. Kelimeler dünyayı değiştirir mi? Hayatta karşılığı varsa, doğru zamanda söyleniyorsa tabii değiştirir. Yalnız senin sözün yetmez. Tarihin de kelimelerin dönüşümüne hazırlık yapması gerekir. Hatırladınız mı? Beykoz'da Nun Vakfı'nın açtığı okuldaki imar krizini yazmıştım. 3 Ekim 2014 tarihli resmi gazetede Cumhurbaşkanı'nın damadı Berat Albayrak, ağabeyi Serhat Albayrak ve Sabah ATV'nin sahibi Ömer Faruk Kalyoncu'nun bu vakfın kurucuları olduğu yazıyordu. Beykoz Dereseki Mahallesi 8 Paf'ta 355 ve 356 nolu parsellerde vakfın bir arazisi vardı. Daha önceki dönemde de İBB Meclisi'nde buraya yapılacak okul inşaatı reddedilmişti. Gel gelelim 2015 yılının Mayıs ayında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın devreye girmesiyle burası özel eğitim tesisleri alanı ilan edilmişti. Böylece inşaat yasal statüye kavuşmuştu. Devamını da anlatmıştım. Bu arazilerin yanında 360 nolu parselde İBB'nin Kiptaş AŞ'sine ait bir arazi vardı. Nun Vakfı orman statüsündeki bu araziyi de kiralamıştı. 1 Aralık 2018 tarihli sözleşmeyle 267.858 metrekarelik dev arazi 3 parça halinde ve toplamda aylık 19.120 lira artı KDV bedelle en az 49 yıllığına kiraya verilmişti. Bu bedel pek çok kişiye göre oldukça ucuzdu. İBB'nin el değiştirmesinin ardından müfettişler olaya el koymuştu. Hem Nun Vakfı'nın kendi mülkü olan araziye hem de kiralanan araziye dair inceleme raporu yazdılar. Raporları daha önce anlatmıştım. İBB, Nun Vakfı'nın kendisine ait arazide taban alanında 432 metrekare, toplamda ise 1506 metrekare fazla inşaat yapıldığını tespit etmişti. Bunun yanı sıra müfettişler İBB'den kiralanan orman statüsündeki arazide de imar mevzuatlarına ve orman kanunlarına aykırı bina yapı yapıldığını söylüyordu. Müfettiş raporlarının ardından İBB Beykoz Belediyesi'ne yazı yazmış, her iki arazi içinde gereğinin yapılmasını istemişti. Öte yandan savcılığa da suç duyurusunda bulunmuştu. Bunları somut müfettiş raporuna dayanarak aktardığım yazıların ardından başıma neler gelmedi ki? Nun Vakfı yok öyle bir şey diye açıklama yaptı. Cumhuriyete yapılanlar yetmedi, RTÜK'e başvurarak olayı anlattığım Halk TV'ye ceza bile kestirdiler. Cumhuriyet'te 1 ve 4 Kasım'da hadiseyi anlatmıştım. 3 ay bekledim. Acaba arazide neler oldu? Kim haklı çıktı?
Beykoz'da yaşayanlar arazide bir hareket olduğunu söylüyordu. Yolum Beykoz'a düşünce yanıt arayayım dedim. Açıkçası ben de şaşırdım. Meğer İBB müfettişlerinin raporlarında yazdıkları hem Beykoz Belediyesi hem de hükümet tarafından kabul edilmiş. Kriz de mevzuat vakfa uydurularak diyelim çözülmüş. Nasıl mı? Beykoz Belediyesi, Nun Vakfı'nın kendisine ait olan arazideki imar hataları için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile yazışmış. Belediye tabiri caizse şimdi ne olacak demiş. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da oturup konuya bir çözüm üretmiş. Nun Vakfı'nın arazisindeki fazla inşaat sorununu çözecek şekilde arazideki imar planını değiştirmiş. 26 Ocak'ta bakanlıktan olur alan plan değişikliği bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 109. maddesi uyarınca onaylanmış. Böylece inşaat imara uymayınca imar inşaata uydurulmuş. Nun Vakfı'nın kendi arazisi için böylece sorun çözülmüş. Gerçekten de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sayfasına girdim. Bakanlığın kamuoyu duyurularının arasında sorunu tam da söylediğim gibi çözdüğünü gördüm. Nitekim Beykoz Belediyesi de İBB'ye yazdığı 2 Şubat tarihli yazıda plandaki maddi hatanın plan tadilatı yapılmak suretiyle giderildiğini söylüyordu. Gelelim İBB'den kiralanan arazideki yapılara. Burası halihazırda orman arazisi olduğu, mülkiyeti de İBB'de olduğu için bakanlık buraya aynı çözümü üretememiş. Bu durumda söz konusu yapıların ortadan kaldırılması gerekmiş. Beykoz Belediyesi'nin yaptığı görüşmeleri dinledim. Yazışmaları okudum. Nun Vakfı, İBB'den kiraladığı arazideki basit yapıları bizzat kendisi sökerek ortadan kaldırmış. Beykoz Belediyesi bunun ardından inceleme yapmış. Daha önce İBB'nin tespit ettiği yapıların ortadan kalktığını fotoğraflamış, bu da İBB'ye resmen bildirilmiş. 19 Ocak tarihli Beykoz Belediyesi yazısında şu yazıyor. Ruhsatsız yapıların yerinde bulunmadığı görülerek bahse konu alanlar yazı ekimizde tarafınıza sunulmuştur. Böylece kiralanan orman arazisindeki ruhsatsız yapılarla ilgili kriz de çözülmüş. Beykoz Belediyesi'nin çektiği fotoğrafları incelediğimde yapıların gerçekten kaldırıldığını gördüm. Böylece 3 ay önce yazdıklarım doğrulanmıştı. Ben uydurmamıştım. Sadece İBB raporunu aktarmıştım. Raporun gereğinin yapılmasının istendiğini söylemiştim. Gereği uygun bulmadığım yolla da olsa yapılmıştı. Bakanlık arazideki imar planını tadil etmişti. Nun Vakfı da Beykoz Belediyesi'nin teftişi öncesi mevzuata uygun olmayan yapıları sökmüştü. Bütün bu olayların sonucunda ise kötü piyango bana vurmuştu. Ama olsun, sonuçta hukuk esneyerek de olsa galip geldi. Bir orman daha inşaattan kurtuldu. Bunun için çile çekmeye değmez mi? Goethe sözcük imdada yetişir, kurtarıverir durumu diyor ya. Kelimeler kağıdı açtı, demirleri çürüttü, betonları yıktı. Öyleyse devam. Barış Terkoğlu.